Merhaba arkadaşlar, L R T Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da renk kodlarını bulmayı göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, öncelikle belli şekiller çizelim şuralara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şekillerimizi çizdik. Renk kodlarını arkadaşlar buradan tıklayarak gördüğünüz gibi buradan renk kodlarına ulaşabilirsiniz. İstediğiniz rengin kodunu buradan alabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz internetten bulduğunuz renkleri de mesela buraya girerek oluşturabilirsiniz. Mesela alt tane sıfır gördüğünüz gibi siyah. Ondan sonra alt tane F beyaz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.